Kardeşlerim, muazzez müminler, peygamberler, onlar insanlara, onlar ümmetlerine Allah Azze ve Celle'nin dinini nasıl anlayacaklar, nasıl yaşayacaklar, bunun aynı zamanda pratiğini gösterdiler. Peygamberler gibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi yaşarsak Allah Teala'nın rızasına nail oluruz. Sahabe-i kiram efendilerimiz radıyallahu anhum, Hazreti Ömer, Ebu Bekir, kadınlar Fatıma, Ayşe, Ummu Süleym radıyallahu anhunne, bütün bunlar onların büyüklükleri kardeşlerim, büyük Müslüman olmaları, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ittiba etmelerine bağlı. İttiba ettiler, büyüdüler. Belki bizim kadar da konuşmadılar. Halleriyle ona teslim oldular. Evleriyle teslim oldular, sokaklarıyla teslim oldular. Belki bizim gibi uzun dualar da yapmadılar. Başları önlerinde, elleriyle Cenab-ı Hakk'a açtılar, yöneldiler, dua dua kalpleriyle yalvardılar, halleriyle yalvardılar, yürüyüşleriyle yalvardılar. Cenab-ı Hak da onların o hallerine icabet etti. Er-Risaletul Kuşeyriye'de şöyle bir olay anlatır. Diyor ki Risale-i Kuşeyriye'nin sahibi, bir kadın Cüneyd-i Bağdadi'ye geliyor. Diyor ki çocuğumu kaybettim, Allah Teala'ya dua etsen de senin duan vasıta vesile olsa da oğluma çocuğuma kavuşsam. Cüneyd-i Bağdadi kadına diyor ki İzhebi vasbiri vettakillah. Evine git, sabret, takvayı kuşan, Allah Teala'ya daha fazla ibadet et, gece namazlarına kalk, Cenab-ı Hak inşallah sana oğlunu nasip edecek. Kadın gidiyor, sonra tekrar geliyor. Gidiyor, tekrar geliyor. Kadına son defa diyor ki İzhebi vasbiri vettakillah. Git, sabret, takvayı kuşan, Allah sana oğlunu, evladını inşallah bu defa ihsan edecek diyor. Kadın gidiyor, oğlunu buluyor. Sonra Cüneyd-i Bağdadi'ye diyorlar ki nereden anladın Allah bu kadına çocuğunu ihsan edecek? Diyor ki ben nereden bilebilirim ki? Kur'an-ı Hakîm'in şu ayeti aklıma geldi. Emmen yucibul muzdarra izâ da'âhu ve yekşifus-sû.
Bu kadını son halinde biçare bitmiş gördüm. Artık yürümeye mecali yok, muzdar oldu. Kur'an-ı Hakîm'in sahibi de buyuruyor ki o biçareler yıkık dökük halleriyle benim huzuruma gelince benden başka onlara kim icabet edebilir? Allah'ın bu ayetine istinad ederek söyledim. Sen çocuğunu Allah'ın inayetiyle şimdi bulacaksın dedim ona. Kardeşlerim, ashab-ı kiram efendilerimiz onlar sözleriyle de halleriyle de Allah Resulüne ittiba ettiler. Nasıl yalvardı, nasıl yakardı, nasıl namaz kıldıysa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gibi yaptılar. Sadece mihrapta ona uymadılar. Sokakta, ticarette, umur dünyada önlerinde bir tane imam vardı, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Onunla yürüdü ashab-ı kiram. Bütün peygamberler aslında ümmetlerine bunu söylediler. Fakat onların ümmetleri peygamberlerin yolunu, menhecini, davasını tahrif etti. Değiştirdi. Zannettiler ki bu hal Allah'a bizi daha kısa mesafede götürür. Peygamberin dini yanında başka bir din kurdular. Peygamberin dininin yanında bir din icat ettiler. Onunla Allah'a yalvardılar, yakardılar. Manastırlara çıktılar, dağların tepesine. وَرَهْبَانِيَّةً ابْتَدَعُوهَا مَا كَتَبْنَاهَا عَلَيْهِمْ. Allah yazmadı onlara, fakat onlar şehirleri terk ettiler. Rahipler, rahibeler dağlara çıkardılar, çıktılar. Eşkıyalara bıraktılar şehirleri. Çarşıları zalimlere bıraktılar. Sirklerde onlar aslanlara, köleleri parçalattılar. Fakat bunlar din diye dağlara çekildiler, oralarda kaldılar. Halbuki peygamberler, halbuki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlar milletinin içinde yaşadı. Milletiyle beraber, milleti neredeyse Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ümmetiyle beraber oldu. Enes bin Malik radıyallahu anh, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin millet içerisindeki halini bize anlatırken buyuruyor ki: Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ya'udul merîda. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gider hastaları, biçareleri ziyaret eder. Ve yuşeyyi'ul cenaize. Birisi ümmetinden vefat ettiyse Allah Resulü aleyhissalatu vesselam da ashabından birisi gibi onun tabutunun arkasında yürür yürür daha kabrine kadar gelir, orada onu defneder. Allah Resulü orada kalır, ashabıyla ayrılır. Ve yuşeyyi'ul cenaize ve yerkebul himara. Ashab-ı kiramın içinde zenginler var, ata binenler var.
Garipler var, fakirler var, eşeğe binenler var. Peygamber aleyhissalatu vesselam da devlet başkanı olarak zaman zaman merkebe biner. وَيُجِيبُ دَعْوَةَ الْعَبْدِ. Kölelerin davetine icabet eder. Zenginlere sordukları zaman Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam yoğunluğundan bahseder. Zaman zaman onlara da gider. Fakat ne zaman bir köle Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ı evine davet eder, buyur ya Resulallah, bizim evimizde Hazreti Muhammed'le şereflensin dediği zaman kalkar sallallahu aleyhi ve sellem, kölelin kölenin evine gider, onun çocuklarıyla aynı sofraya oturur. Hayatın içinde ümmetiyle beraber kaldılar, ümmetiyle beraber yaşadı. Elbisesinin söküğünü dikti, ahırına gitti, koyununu, devesini sağdı, evine süt getirdi sallallahu aleyhi ve sellem. Fakat onlar dağlara çıktılar. Allah'ın dinine karşı paralel bir din icat etti kilise. Havra kendisi dedi ki biz Cenab-ı Hakk'a böyle bu yoldan gitmek istiyoruz. İttehazû ahbârahum ve ruhbânehum erbâben min dûnillâh. Kardeşlerim, hocalarınız olabilir, hocalarımız olabilir. Fakat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: La teştemi'u ummeti ala'd-dalale. Belki biz yanlış yapabilir, belki başkaları yanlış yapabilir. Fakat ümmetimin çoğunluğuna bakın, savad-ı azama bakın. Onlar nerede gidiyor, nerede yürüyor, Allah'ın rızasını nerede arıyorlarsa siz de oralarda olun. Belki, belki biz yuvarlanır, belki biz savrulursak sizler de savrulmayın. Ümmet nerede, çoğunluk nerede, Sevad-ı Azam nerede, Ebu Bekir nerede duruyorsa, Ebu Hanife, İmam-ı Malik, Ahmet bin Hanbel nerede duruyorsa hepimiz cemaat olalım, muktedi olalım, olalım, onların ardında yürüyelim. Belki büyük gördükleri, büyük zannettikleri, kendi heva ve heveslerine göre Allah'ın dinini bozabilir. İşte Kur'an-ı Hakim o paralel dini icat eden kiliseden bize bahsediyor. İttekazû ahbârahum ve ruhbânehum erbâben min dûnillâh. Papazlarını, rahiplerini, kiliseye çekilenleri, onları Allah edindiler. Erbâben min dûnillâh. Allah'tan başka ilah olarak gördüler. Nasıl? Cenab-ı Hakk'ın emri gibi onların emrine ittiba ettiler. Allah'ın yasaklarından daha çok onların yasaklarından kaçtılar, uzaklaştılar. Onlara bu yanlış, bu hata dediğiniz zaman hocalarının, rahiplerinin, papazlarının, onların yanlışlarında hikmet aradılar. Eğer bunu falan rahip, Falan manastırın rahibi söylediyse, rahibesi söylediyse, o İncil'e uymasa da mutlaka onda bir hikmet var dediler. Allah'ın ayetini reddettiler, yalanlarda doğrular aradılar. İttehazû ahbârahum ve ruhbânehum erbâben min dûnillâh. Peki bunların hali ne olur? Kul hel nunebbi'ukum bil ahserîne amâlâ. Şu kadar amelleri var. Belki ömür boyu o manastırda kaldılar. Sürekli yanlış, kendi icat ettikleri dinin kuralları gereği orada ibadet ettiler. O kadar çeşit var ki belki dünyanın her yerinde, her köşesinde misyoner oldular, kendi davalarını anlattılar, müesseseler kurdular. اَلَّذ۪ينَ ظَلَّ سَعْيُهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا. Zannediyorlar ki doğru yapıyorlar, güzel yapıyorlar. Fakat bütün amelleri onların perişan oldu, yok oldu, zayi oldu. Yarın Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkınca فَحَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ, bütün amelleri paramparça olacak. Habitat a'maluhum demek kardeşlerim. Deve zehirli bir gıda alır. O zehirli gıda ya da çok yemek onu paramparça yapar, savrulur. Artık onun o yeşil çimenler üzerinde zerresini bile bulamazsınız. Belki manastıra kapanlar, kapananlar, İsa'ya, Musa'ya rağmen din icat edenler, ömür boyu orada kalsalar bile Rabbimin huzuruna gidince tek zerre, tek parça ibadet bulamayacak, yok olacak her şeyleri. Kur'an-ı Hakim bize neden onlardan bahseder? Eğer birileri çıkar, Allah'ın ayetlerine rağmen sizi kendi yanlışlarına, hatalarına çağırır. Sizler, bizler de o yanlış ve hatalarda hikmet arar. Allah'ın ayetlerini tevil edersek, işte bizim de akıbetimiz öyle olur diye Kur'an bizi ikaz ediyor. Olur diye Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bize tembihatta bulunuyor. Tarihte kardeşlerim, büyük cemiyetler oldu, büyük topluluklar oldu. Onlar yola Allah'ın dinine hizmet gayesiyle çıktılar. Hatırlıyorum ben de çocukluk yıllarımda. O kadar büyüdüler ki kimileri. Onlar o kadar kitaplar, ansiklopediler bastılar ki sonra Müslümanlara dediler, döndüler. Allah'ın dinine, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın yoluna hizmet etmek için şu şarkıcı kadınları, şu fahişeleri, onları da ekranlara taşıma mecburiyetimiz var dediler. Bu yolu da onlara anlatmamız gerekir dediler. Müslümanların evlerini zehirlediler, kızlarını zehirlediler, yuvalarına zehir akıttılar. فَحَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ. Dünyaları da ahiretleri de perişan oldu, yok oldu gittiler.
Büyüdüler bir anda. Belki avam, belki şunlar bunlar dediler ki yol bunların yoludur. Neden bunlar gibi olmuyoruz? Onlar Allah Resulü'nün yolunu terk ettiler. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın menhecinden uzaklaştılar. وَاِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللّٰهَ أَخَذَتْهُ الْعِزَّةُ بِالْاِثْمِ فَحَسْبُهُ جَهَنَّمْ. Onlara dediler ki yapmayın. Allah'ın dinine Allah'a rağmen hizmet edilmez kardeşlerim. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına Esma geliyor. Üzerinde ince elbiseler var. Esma, Allah Resulü Aleyhisselam'ın baldızı Esma geliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu o halde görünce buyuruyor ki: İzâ belagatil mahîdu lâ yahillu en yurâ minhâ illâ hâzâ ve hâzâ. Esma, senin enişten Hazreti Muhammed bile olsa aleyhissalatu vesselam, buluğa eren kız çocukları el ve yüzleri dışındaki organları görünür ya da açık olduğu halde Peygamber eniştesi Hazreti Muhammed'in meclisine bile çıkmasınlar. Benim yanıma böyle gelme Esma buyurdu Allah Resulü. Peki kardeşlerim, benim bir yerde müessesem olur, benim bir yerde yerim olur, ben orada Allah'ın dinine hizmet ediyorum der. Orada kız çocukları, erkek çocukları bir arada olurlar. Kız çocukları orada dans ediyor, erkekler seyrediyorsa vallahi benim sözüme inanmayınız, vallahi yalan söylüyorum. Hazreti Muhammed konuşuyor. وَمَا يَنْتِكُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. Onun diline yalan demez. Onun dilinde yanlış yok kardeşlerim. Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam Esma'ya böyle buyuruyor da ben çıkarıyor kız çocuklarını sahnelerde, onlara şarkı türkü söylettiriyor. Erkekler seyrediyorsa vallahi yanlış yapıyorum. Yolumuz Allah Resulü'nün yolu. Ona ittiba mecburiyetimiz var. Kur'an'a teslim olma mecburiyetimiz, memuriyetimiz var kardeşlerim. Ve izâ qîle lehu ittaqillâh. Allah'tan korkun. Kur'an-ı Hakîm'in buyrukları bunlar. Fakat muhterem kardeşlerim, en büyük hastalık, bizi yıkan en büyük maraz, kardeşlerimize karşı, Müslümanlara karşı tevazuyu ihmal etmemiz. Onlar bize nasihatta bulundukları zaman zannediyoruz ki bizim yolumuza, bizim menhecimize bunlar kastediyorlar. Bizim işimizde, bizim evimizde hata var. Allah adına bir Müslüman geliyor, Bize ikazda bulunuyor. Diyor ki oğlunu falan yerde, kızını filan yerde gördüm. Alıyoruz onun ifadelerini onun yüzüne vuruyoruz ya da onun hayatında eksikler, kusurlar arıyoruz. Sen diyoruz senin çocukların ne halde? Nasıl olur da benim çocuklarımdan bahsediyorsun diye. Nasihat almamız gereken yerde kardeşimizin ifadeleri yüzüne çalıp da gönderiyorsak, o zaman bizim imani ve İslami hayatımızda, tevazumuzda problem var demek kardeşlerim. Efendimiz bize tevazuyu öğretti. Men tevada'a lillahi rafa'ahullah. Kim Allah için tevazu gösterir, kardeşinin ifadelerine kulak verirse Allah onu yüceltir. Geldiği noktadan daha büyük makamlara, mevkilere ulaşır. Bir gün birisi Kabe-i Muazzama'nın etrafında tavaf ediyor. İmam Kuşeyri Er-Risaletul Kuşeyriye'den naklediyor. Tavaf ederken bir vali görüyor, devrin valisi. Etrafında askerleri var, adamları var. Onlarla beraber o da dönüyor orada. Garibine gidiyor, diyor ki burası arzı endam etme yeri midir? Buraya korumalarla, buraya hizmetçilerle gelinir mi? Burada insan çantasını başka birisine taşıtır mı? Burası halini Allah'a arz etme yeri, bura arz-ı endam yeri değil be gafil diyor içinden. Aradan diyor İmam Kuşeyri yıllar geçti. Bağdat'ta bir köprünün üzerinde o adamı dilenirken gördüler. Onu o halde Kabe-i Muazzama'da görenle yüz yüze gelince başını öne düşürdü, dedi ki ben öyle bir adamım ki tevazu göstermem gereken yerde kibrimi izhar ettim. Şimdi insanların vakarla geçip gittiği köprünün üzerinde Allah beni zelil etti. Kalkamıyorum, yürüyemiyorum, evime ekmek götüremiyorum. İşte buraya yığıldım kaldım, ellerimi açıyorum, bana ekmek verir misiniz diye onlara minnette bulunuyorum. Dünya böyle kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın yoluna ittiba edersek belki dünyada büyük hizmetlere Allah vesile kılmayacak. Ama zaten sizler ahirete talip değil misiniz? Allah'a rağmen Allah'ın yoluna, onun davasına hizmet edilebilir mi kardeşlerim? Kibrimizi, gururumuzu ayaklar altına alıp Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yoluna, davasına, menhecine ittiba edersek, işte o zaman yüreğimizdeki prangalarda, ellerimizdeki, ayaklarımızdaki prangaları kırdığımız gibi yüreğimizdeki gurur, kibir, enaniyet prangaları işte o zaman paramparça olacak.
Nefaatın sahibi şöyle bir hadise nakleder. Abdülhalik Gücdevani Hazretleri Şam-ı Şerif'e gider, hacca giderken orada öğrencileriyle beraber oturur. Öğrencileriyle sohbet ederken birisi içeriye girer. Omuzunda seccadesi, sırtında derviş hırkası, başında sarığı olan bir derviş gelir. Sohbetin bir yerinde söz alır, der ki, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, İttekû firâsetel mu'min fe innehu yanduru bi nurillah. Hocam, Allah Resulü aleyhisselam buyurdu ki, Müslümanın ferasetinden sakının. O Allah'ın nuruyla bakar. Yani Müslümana Allah ilham eder. Başkasının göremediğini Allah'ın nuru vasıta olur, vesile olur görür. İmam Tirmizi rivayet ediyor. Hocaya der ki, فَمَا sirru هَذَا الْحَدِيسِ. Bu hadisin sırrı nedir? Bu hadisin hikmeti nedir? Nasıl anlayalım bunu? Bu gelen kişi Hristiyan. Fakat başında Müslüman sarığı, üzerinde derviş kıyafeti var. Belinde ise Hristiyanların bellerine bağladığı bir kuşak var, iki ucunda haç var. Onu hırkasının altına gizlemiş. O halde Abdülhalik Gucdavani Hazretlerine diyor ki, Müslümanın ferasetinden bahsediyor bu hadis. Söyler misin bana? Fema sirru hadel hadis. Bu hadisin hikmeti, sırrı nedir? En takta'a zunnar buyuruyor. Sirru hadel hadis. En takta'a zunnar. Belindeki o hırkanın altında sakladığın, Hristiyanlığın alameti, sembolü olan o zünnarı çıkarıp yırtıp paramparça yapmaktır. İnkar ediyor, bir talebesine diyor ki ayağa kalk, yanına git. Yanına gidiyor, açıyorlar hırkayı, bakıyorlar ki Müslüman değil, belinde Hristiyanlığın alameti zünnar var. O kişi orada Müslüman oluyor, Allah'a tövbe ediyor, Cenab-ı Hakk'a yöneliyor. Sonra Abdülhalik Gücdevani Hazretleri öğrencilerine dönüyor, diyor ki, Ta'alev kulluna nakta'iz zunnar. Bu belindeki zünnarı paramparça yaptı, Müslüman oldu. Gelin bizler de kalbimizi sarıp sarmalayan gurur, kibir zünnarlarını yırtalım, biz de yeniden Müslüman olalım. Kardeşlerim, hepimizin kalbinde, yüreklerinde gurur, kibir zünnarları var. Onun için kardeşlerimiz Kur'an-ı Hakîm'in ayetleriyle, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyruklarıyla bize nasihat ettiği zaman anlamıyoruz, anlayamıyoruz. Hala yanlışlarda hikmetler arıyoruz. Neden? Çünkü kalbimizde yırtmadığımız, yırtamadığımız zünnarlar var. İşte Allah Resulü'nün yolu, kalbimizdeki de belimizdeki de zünnarları yırtıp bütün varlığımızla Cenab-ı Hakk'a ya lebbeyk demenin yoludur.